Sizlerle birlikte Portekiz ve Arjantin'i açıyoruz. Arjantin Portekiz'i bir sıfır, Türkiye'yi iki bir yenmiş arkadaşlar. Bir Portekiz kendi intikamını, bir de Türkiye'nin intikamını alacak arkadaşlar. Ve maç başladı. İyi seyirler dilerim. Top bize verdik. Leo Rafin Ra, ne? Rafin Leo Rafael Leo verdi. Çok güzel şutlar. Rafael Leo, Rafael Leo, Rafael Leo atamadı çalımını. Top onlarda. Alayım şu topu, alamadım. Messi. Messi. Messi gidiyor. Ankaralı Messi. Ankaralı Messi. Bok gibi bir pas. Ronaldo. Ronaldo kafayı vuramadı. Top onlarda hala. Yapamadık. Kafayla uzaklaştırdık. Hızlı bir atak. Hızlı atağa çıkıyoruz mu? Hayır. Rafael Leo. Rafael Leo. Rafael Leo veremedi doğru düzgün. Top bizde. Harika sıkı çalımlar da kaptırdı top. Bir dakika arkadaşlar.
İster misin Jackson?
Başlıyoruz arkadaşlar. Messi direkte patladı. İkinci pozisyonu kaleci. Helalsin. Helalsin be. Adamın ben yedim. Pardon arkadaşlar. Yok ya. Evet arkadaşlar. Ah. Hadi lan. Direk bir direk bir kaleci arkadaşlar. Ankaralı Messi. Messi. Messi kullandı. Geri Messi'ye gitti. Ankaralı Messi. Messi. Messi açtı ortasını, şut. Aç farklı dışarı. Ronaldo. Ronaldo verdi. Nefis pas Rafael Leo'ya gelecek mi? Hayır. Rafael Leo koşuyor. Rafael Leo yetişemedi. Ronaldo. Ronaldo da yetişemedi. Kafayı biz mi koyduk? Hayır. Top onlarda Ankaralı Messi, Messi mi gidiyor? Messi, Messi atıyor. Arkadaşlar Messi golü atıyor. Ama ben onlara bir güzel bir gol atacağım. Bekleyecekler onlar arkadaşlar. Öyle bir güzel gol atacağım ki. Dünya kralı olacak. Dünya kralı. Rafael Leo, Rafael Leo, Rafael Leo atamadı ortasını. Alın ben şu topu. Bir faul yaparsak yapamadık ama top bizde. Çok güzel şutlar. Rafael Leo. Rafael Leo, Rafael Leo, Rafael Leo verdi. Kafayla bir pas. Geriye oynadık. İleriye bir pas. Rafael Leo. Rafael Leo hızlı açtı. Rafael Leo döndü. Rafael Leo açtı ortasını. Ronaldo vuramadı kafayı. İkinci pozisyon Rafael Leo'ya gelemedi. Ankaralı Messi. Messi. Messi attı çalımını. Top onlarda. Messi. Messi. Messi gidiyor. Messi attı çalımını. Ankaralı Messi. Messi. Verdi paslarını top onlarda şu an. Şut. Bir. At farklı dışarı.
مشان الله لا يضر أحد ما يضر.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam, geri geldim arkadaşlar. Ronaldo.
Yok, bizim konuşma tarzımız öyle.
İlla öyle mi? Top onlarda. Gidiyorlar. Ana. Ana. Yedik la. Eee yedik. Yettiniz. Ronaldo. Maç başladı, iyi seyirler yine. Rafael Leo, Rafael Leo kaptı. Rafael Leo'nun pası geçmedi.
هلا
Yedik yine golü.
والله
Yedi golü. Ronaldo. Ronaldo kaleci oynadı. Uzun bir şut. Rafael Leo. Rafael Leo verdi Cristiano Ronaldo'ya, geçmedi. Top de Rafael Leo'ya doğru. Lao, Bravo, attı çalımını Lao. Bir pas veremedi ama top bizde yine. Aslı ortadan bir pas. Kaptılar. Ankara Messi. Messi, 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 Messi. Ankaralı Messi, Messi. Attı çalımı. Messi yine attı çalımı. Messi. Yedik ya. İlk yarıda dört tane gol ne demek ya? Ronaldo. Ronaldo verdi. Çok güzel paslaşmalar. Rafael Leo. Rafael Leo verdi Cristiano Ronaldo'ya ama kaleci çıktı.
لا ما شاء الله هلا كنا مقعد هلا فينا
İlk yarıya dört sıfırla gidiyor Arjantin.
يرجع
Yemin edebiliriz işte yakalanmak
ايش الفكرة بتخلص الرزق شو عارف هيك هو كثير قالت ولا أنا
İkinci yer başladı. Başlat. Başladı. <laughs> Top onlarda. Ankaralı Messi. Messi iyi paslaşmalar.
بس ما ما كان في عندنا ريزه فوق ما تحط الجوار.
Attı salımına. Topu alabilir miyim? Hayır. Bir faul yapsak olur mu?
عند القبورات
Kırmızı kart yeriz, ne olacak başka?
في عند عند القبورات.
Orta kafa.
ما كان وين بعيد يعني كل جوابي
Ronaldo. Top oynamaya başladık. Top üzerine sık bir pas. Arada nefis Cristiano, at Cristiano, hayır. Hayır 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 hayır. Nasıl rakip Zidane dönebilir? Hayır.
إيه ما أقول لك يا ولدي ما ما عندها أولاد اثنين هذول ما غاليين يعني خالتك
Nasıl atamam? Çok büyük bir şans kaçtı arkadaşlar.
لا والله
خالتك
Pedri. Pedri.
ما شاء الله أمها وجهها أحسن مني أنا شايفه
Pedro. Pedro mu? Pedri mi? Açtı ortayı. Cristiano vuramadı.
أحسن مني أنا حالي قوي شو بتاكل مي؟
Top onlarda.
انت
Açtık ortayı.
İnterneti taksınlar.
Verdik.
ما طلياني
Kafayı büyük.
Hangi يعني كبير مثل يعني فرزان.
Paslaşmalar.
في مثل يعني شنو شايفه؟
Çok iyi ama kaptırdık.
كانت صغيرة قلت لك سكره.
السكرنا وفال هلا ذات خسر ما في يمكن مي.
Messi, Messi attı salımını Messi.
انترنت خايفين.
Messi gidiyor. Ankaralı Messi, Messi. Bir faul.
اه
Rakip Zidane döndü.
Ne zaman كيف
Top onlarda. Şut pas kaleci.
تعرف ليه؟ يعني
Kafayla Ronaldo. Çok büyük bir hata. Pas geçmedi. İkinci pozisyon. Ronaldo ümit bir pas. Ronaldo kafa. İkinci pozisyon yine kafa. Top bizde. Geçtik. Yandan açtık ortayı. Ronaldo atamadı. Atamadı yine Cristiano Ronaldo. Çok kötü bir hata yaptılar. Oha. Çok kötü bir hata. Bismillah. Top onlarda. Rafael Leao, Rafael Leao, yapma Rafael Leao.
أنا كنت مطربين بقى من أول اثنين ايه محكية يومين يعني
Ronaldo verdi çok güzel bir pas. Cristiano Ronaldo yine bir pas. Bel bari bir gol atak ya. Top bize, top bize, top bize.
شو ما كل شهر، كل يوم طب شهر.
Verdik Ronaldo.
يلا لا دارت لحد لشو كل يوم تعطيها
Allah'ım ya.
Kuşlara bak sen.
لا شو
Tamam at sen de ya.
Yeme içme su alttan temizleyecek. Tamam.
ما تعطي بطارة
يا سلام أنا قلت له
Allah'ım ya Rabbim yere şükür Allah'ım ya.
ما تجي
ايه مثل
Aha bunu da yedik bak.
Tabii.
Ya oğlum ne var ya?
والله أحسن كل زوجه
Allah şükür.
أمي كل فوق راسي والله الزوج أحسن الله لا خرج إنما يا أخي ما حد يورث فيه والله ما حد غير مرتك وربك.
Bu ne lan?
أشغل ما يكون
Şut orta açtılar.
الزوج وعادي بس الزوجة
Savunma uzaklaştıramadı. Bir şut kalecide kaldı top.
والله هيك هالجارة هيك
Çok güzel bir pas. Ronaldo koşuyor. Cristiano Ronaldo yetişti.
الجار
Ronaldo topu Cristiano'da.
بيته وتروح المشوار
Cristiano. Cristiano geçmeye çalışıyor. Cristiano bir çalayım. Cristiano attı ortayı.
Sen sessiz, sessiz oynayamıyor musun?
Rafael.
Sessiz oynayamıyor musun?
Oynayamıyorum. Video çekiyorum.
هلا.
Top onlarda.
لا ما شاء الله هلا قريب يدور صاير
Gel. Gel gel bak ne vereceğim sana.
Pardon arkadaşlar, misafirle konuşuyorum.
كثير.
Yani sen مرة كان
Bir faul yapamadık.
Hı? كان
Yine yapamadık.
قريب كثير
Ama ben böyle topu alırım da beş sıfır bitti bu maç.
ايه بس هذا ما في
إيه والله يا
beş sıfır bitti arkadaşlar. Bak bir dakika. beş sıfır bitti.
ربنا همته همتك
Maç, maç bir sıfır bitti arkadaşlar. Bitti maç. altı sıfır bitti arkadaşlar. altı sıfır bitti bu maç.
والله.
Ve ben bu maçı burada bitiriyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay.